Ya Türk Dışişleri bu Amerikan Büyükelçisini Dışişleri koltuğuna çağırıp bu konuda çok geniş bir briefing vermesi lazım. Yani bu bizim sadece yapabileceğimiz bir şey değil. Değil mi? Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na da yazı gönderip bakanı Türkiye'ye davet edebilirler. Türk Büyükelçisini yine Dışişlerine davet edebilirler. Çok kapsamlı PKK'nın komünist Stalinist olduğunu, burada bir devlet kurarak Türkiye'yi yok etmek istediğini ve bölgeyi yok etmek istediğini, sonra Amerika'nın başına bela olacağını böyle bir yapının, buna zaten müsaade etmeyeceğini Türk milletini, yani canı pahasına olsa müsaade etmeyeceğini söylemeleri lazım. Bir de müttefikliğimizi bozacağına, yani bozması tehlikesi olduğunu belirtmeleri lazım. Yani dünyada bütün dengeler bozulur öyle bir şey. Çok tehlikeli olur. Evet, Türkiye'nin gizli anlaşmalar da yapması gerekiyor. Mesela İran'la gizli anlaşma yapabilir. Rusya'yla gizli anlaşma yapabilir. Rusya delikanlıdır. Çin olmaz. Çin kişiliksiz bir ülke yani, bir inancı, davası, felsefesi yok. Ama Rusya öyle değil. O imparatorluk sevdasında, Rus imparatorluğunu kurmak peşinde. Onlarda bir dava adamlığı ruhu var. Ama Türkiye'nin ne kadar tabii dost olabilir, ona bir bakmak lazım. Ama işte millet bir bütün olursa çok çok etkileyici olur.